20 Mayıs 2025 Esra Elönü, Star Gazetesi. Naci yaz, boşluk bırak, Gazze'ye gönder. Ağzımızda çivilerle dişlerimizi sıkıyoruz. Hapşırınca beyinleri burunlarından akan organizmalara öfkeliyiz. Birbirlerinin omuzlarına kusan cerahat torbalarının Gazze'ye ürüyor olması içimizdeki Hira'ya döndürüyor bizi. İnanmak leş çarklara çomak sokmaktır. İnandıklarımıza havlayanların duası kabul olsaydı bile biz o kemikten duvarları kırardık. Dünyanın bana öğrettiği tek şey Gazzeyi hor göreni hoş görme. Bilmişsinizdir, bir rektör sifonistleri sevindiren mentollü bir mesaj yayınladı. Zayıflığımı İsrail'de yaptığım askerliğe borçluyum diyen bir şarkıcıyı protesto eden vicdan sahiplerini kabilecilikle suçluyordu. Muhterisliğin perdeli bir garezin türü sayılabilecek, yükte hafif, pahada ciklet ederi sayılmayacak, gereğinden fazla gereksiz, hiçbir şey olmanın iptidai delili bir X. Herkes aynı evde ve bir pencere varmış gibi herkes oraya, ben havalandırmaya koşuyorum. Rektör olması da hiç umurumda değil. Görev icabı giyilen şirinlik kostümü Gargamel için bir galibiyet sebebi. Ben yazdığı son mesaja değil, yazmadıklarına takıldım mesela. Bir anda karşımıza ne sebeple çıktığı, ne sebeple öldürüldüklerini bilmediğimiz 60 bin insan için gösterilmeyen tepkiyi gölgede bırakmamalıydı. Sifonizmi savunanı savunmaktan utanmayacak kadarsın. Poşetteki evlat parçalarına son kez babalık eden Gazze'li mazlumları bir kere anmamış kedersin. Şarkıcıyı boş ver. Sen neden sifonistlerle düet halindesin onu söyle. Söz konusu şarkıcının incirler olana kadar kalsaydın bari diye çığırdığı yerleri Gazze özgür olana kadar sussaydın bari olarak değiştirebilirsin. Size ve sizin gibi ılık dere oltacılarına zerre saygı duymayışımla gurur duyuyorum. Charlie Ebu Leheb'de'yi unutmadınız değil mi? Ensesine vurup elinden en fazla ekmeğini alırsın dedik diye kalbine vurup imanını alacağını mı sandın? Taptıklarınıza tapmıyoruz diye mabedimizi kudurarak sallasanız da mihraptan bir taş eksiltmeyen Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ebu Cehil'in Leheb'in eteklerine bastığınız birinci hamur şerefsizlik kalitesindeki istifra poşetini dergi diye satışları yapmaya çalıştıkları mizahtan çok daha komikti. Biz gökten kemik yağsın diye el açan münafıklara amin demeyiz. Bizim rahmet yağsın diye el açışımız toprağa olan merhametimizdendir. Taş atana ekmek atarız evet ama inandıklarımızı taşlayanın da depremeyiz. Susarız evet ama inandıklarımıza böğürene de coşarız. Susarız evet ama şerefe susamışlara çağlarız. Biz esirlere, güçsüzlere merhametiyle muamele eden Resul'ün elini de, Ebu Cehil'i deviren Hazreti Hamza'nın yumruğunu da unutmayız. Bağ bizimse asmadaki üzümü sakınmayız hiçbir kursaktan, veren eliz. Lakin hakikatin hakkını da leşlerden alan eliz. Sizin rövanş dediğinize biz Allah'ın adaleti deriz. Alçak gönüllüyüz lakin alçağın karşısında susmaya da gönüllü değiliz. Şimdi deseler ki Taif'te peygamberimizi Diyorlar. Şimdi deseler ki Uhud'da Resul'ün dişi kırılmış, o anda ne yapacaksan işte o kadar ümmetiz. Bizi Hayber'den sanırlar bilirler. Umrumda mıdır? Asla. Vakarın bir savaşçı da olmadığını mı sanırsın? Efendiliğin bir kölede olmadığına kim ikna etti seni? Sahibi görmüyorsun diye bir mazlumu kimsesiz mi gördün? Küreyi kimin çektiğini seçmedin diye boğulmuş mu oldu bir kaşık suda? Yahu ne zanneder insan kendisini? Her yere yetişmeyi biliyorsun da kendine gelmenin acizi mi oldun? Şimdi aç o tavşan tüneli kulaklarını ve dinle. Oksitlenmiş kutup başına git, kendi sefaletinin duvarlarına vur. Benim inandıklarıma sıçrarsan sana çamur olurum. Benim inandığıma var, inanma ama sessizce. Lakin kükrersen sesine sarmaşık olurum. Senin dünya görüşün benim bakışıma perde olamaz ama duvar örersen balyozun olurum. Benim inandıklarıma diş bilersen seni dilimle köreltirim. Ve benim inandıklarımla dalga geçerken püskürttüğün salya senin yağmurun olur. Öyle zemheride kuyruğu asfalta yapışık enik gibi kalırsın.